Hadi gelmedi.
Lan beni de zaten koydular.
Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan, durun lan, elleme.
Ha. Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi biz kaçakın lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Bana.
Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan işini? Kim tuttu lan?
Benim haberim ne?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Abi adımı söylesen.
Sönmezene kim? Sönmezene kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni, kim? Kimi
kendi
Ali ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
dolatıyor?
Siktir lan, ben ağzına ben kolundan tuttum lan.
Manyaklar sizi. Biz yalandan gidiyoruz şuna la.
Sikeceğim çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Şimdi şişinde diyor.
Lan bana değil lan.
Lan çok lan ateşle cana o ya ateşle.
Lan bana değil, bana değil. Lan bana değil lan.
Sen dua çalıyor.